S S K ve Bağkur emekli zammı için enflasyon oranının direkt belirleyici olması nedeniyle, dört aylık enflasyon rakamı ile şimdiden otuz bir virgül yetmiş bir zam oranı kesinleşti. Mayıs ve Haziran enflasyon verisinin duyurulması sonrası bu zam oranı daha da artacak. Nisan ayı enflasyon rakamlarının ardından dört aylık memur enflasyon farkı da kesinleşmiş oldu. Memur ve memur emeklisi Ocak iki bin yirmi ikide yüzde yedi virgül beş toplu sözleşme zammı almıştı. Bu zam oranının üzerindeki enflasyon oranı, enflasyon farkı olarak maaşlara yansıtılacak. Temmuz iki bin yirmi birde belirlenen toplu sözleşmeye göre, memur ve memur emeklisi Temmuz iki bin yirmi ikide yüzde yedi toplu sözleşme zammı alacak. Yani dört aylık enflasyon rakamları ile memur zammı, otuz bir virgül yetmiş bir eksi yedi virgül beş artı yedi hesabına göre yüzde otuz bir virgül yirmi bir olarak kesinleşmiş oldu. Merkez Bankası'nın Nisan ayı piyasa katılımcıları anketine göre, Mayıs ayı beklenen enflasyon oranı yüzde iki virgül seksen altı olarak göze çarparken, Haziran ayı için bu rakam yüzde iki virgül yirmi beş olarak dikkat çekti. Eğer beklenen bu enflasyon rakamları gerçekleşirse, TÜFE endeksi dokuz yüz elli bir virgül altmış A, altı aylık enflasyon ise yüzde otuz sekiz virgül beşe yükselecek. Bu altı aylık enflasyon rakamı S S K ve Bağkur emeklileri için Temmuz zammı olacak. Memur ve memur emeklisi ise otuz sekiz virgül beş eksi yedi virgül beş artı yedi hesabına göre yüzde otuz sekiz zam alacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.